Bağışıklık sistemine mi etkisi var bentonitin? Yani ne sıklıkla kullanmalı, nasıl kullanılmalı? Şimdi şöyle söyleyelim onu. Bentonit dünyada negatif iyon taşıyan tek evet. kil minerali. Eğer doğru üretilirse. Bu maddenin bütün toksin, ağır metal, radyasyon, virüs ve bakterileri mıknatıs gibi çekebildiğini evet. düşünün. Tamam. Ve bunun da yüzlerce bilimsel çalışmayla ispatlandığını evet. düşünün. Zaten yani, hayvanlarda görmüşler diyorsunuz efendim. Evet, e, onların insan, kendi hayvanların e, kendine özgü ile içgüdüsel evet. yöntemlerle kendilerine yararlı olan bir şeyi tabiatta bulup çıkarma özellikleri evet. var. İnsanlardan çok daha gelişkin çok bu. Doğru. Bu nedenle insanlar bunu hayvanlardan görmüşler. Hayvanların bu kile gelip bir iyileştiğini gören insanlar kendi mide, bağırsak, deri hastalıkları, işte e, yaralanmalarda falan çok geniş kullanmışlar evet. yanıklarda çok hmm. geniş kullanmışlar ve bunun tedavi edici gücünün farkına varmışlar.